Yasemin Sakallıoğlu kadınların bitmek tükenmek bilmeyen ev işi mesaisi sırasında geçirdikleri öfke nöbetini anlatan bir video yayınladı. Ünlü komedyen silmek, süpürmek, ütülemek, yerleştirmek ve toplamakla gelen o ani atağı bir de Show Haber ekibi için yorumladı.
Yıka kurut gene kirleniyor. Yıka kurut gene kirleniyor. Al.
Bir hazırlık, bir telaş ve beş dakika içinde bozuluyor. Benim bunu aklım almıyor. Yani
Al düzen yerleştir gene bozuluyor. Gene bozuluyor, gene bozuluyor.
onu toplamak, düzenlemek, onu güzelleştirmek o kadar uzun saatlerini alıyor ki insanın.
Yoğun hayat temposu ve bir de ev işleri derken <laughs> ya yoğun hayat temposu.
Evet, yoğun hayat temposu ve iş, iş, iş.
Yoğun hayat temposu bir de ev işleri derken bu akışa maruz kalan kadınların birçoğu yorgunlukla gelen öfke patlamasının acısını eşyalardan çıkartmıştır.
Önceden bir yılan oyunu vardı, bilir misiniz? Habire dönüp dolaşırdık böyle.
Labirent.
Kendime, evet, evet, evet. Ben o labirent oyununa benzetiyorum ev işlerini.
Temizlikle kır pidesi yan yana bitişik kardeşler yani.
Tıpkı ünlü komedyen Yasemin Sakallıoğlu'nun paylaştığı videoda olduğu gibi kimi astığı perdeyle, kimi katladığı çamaşırla, kimi evi süpürürken o süpürgenin ters dönmesiyle kavga etmiştir.
Ben yatağın hep düzenli gözükmesini istiyorum ama o hep de üstüne oturmak istiyorum. Yani <laughs> evet, evet, her an, her an böyle uzanmak istiyorum ve bu koltuk örtüleri için de geçerli. Ben çok koltuk örtüsü kullanırım. Sakarlık olduğu için ben de çok dökerim ve o koltuk örtülerinin ufacık bir tarafı döndüğünde sanki evin tamamı dağınıkmış gibi insana gözükebiliyor.
Al düzen yerleştir gene bozuluyor. Gene bozuluyor, gene bozuluyor.
Sürekli her gün bu işkenceyi, işkence diyeceğim artık buna. Her gün bunu yaşayan kadınlar acaba ne hissediyordur diye düşündüm yani.
Yıka kurut gene kirleniyor. Yıka kurut gene kirleniyor. Al.
Herkesi kahkahaya boğan o videoda kadınlar hepimiz Yasemin'iz derken erkekler de üzerine düşen payı aldı. Yasemin Hanım nereye gitti? <laughs>
Çünkü yakında kadınlar gerçekten <laughs> evleri ters çevirecek yani. O duruma gelecekler. Ee, biraz kadınlara yardım edilsin, biraz destek olunsun, onlara yardımcı olunsun yani. Yoğun hayat temposu ve işlerin zorluğu derken kadınların bu iş akışı içinde eşyalardan sıkıntısını çıkardığını görüyoruz. Çok zor bir cümle bu.